Arkas Sanat Merkezi'nden merhaba çocuklar. Bugün çok eğlenceli bir oyun parkuru hazırlayacağız. Malzemeleriniz hazırsa gelin başlayalım. Oyun parkurumuz için şöyle ufak küçük bir yuvarlığa ihtiyacınız olacak. Herhangi bir nesne olabilir. Onu şöyle köşeye koyuyorum. Parkura nasıl bir şekil vereceğim ona karar veriyoruz. Böyle mandallar kullanabilirsiniz veya mandal gibi malzemeler tercih edebilirsiniz. Bunun için yuvarlağın çıkış noktası şu kısım olursa aşağıya gelene kadar nasıl bir macera veya yol izleyecek onu tasarlıyorum. Evet, parkurunuzun nasıl olacağına karar verdikten sonra şimdi yerlerine karar verdiğim bu malzemeleri yapıştıracağım. Hiç kıpırdatmadan en alt kısımdan veya üstten başlayabilirsiniz. Ben alt kısımdan başlıyorum. Evet, bu çalışmayı oluştururken nelere dikkat ettik? Topumun büyüklüğüne dikkat ettim. Nerelerden geçebilir, nerelerden geçemez onlara karar verdim. Çalışmamın ilk aşamasını tamamladım. Şimdi dilerseniz çalışmanızı renklendirebilirsiniz. Benim daha önceden sizler için şu şekilde renklendirdiğim bir parkurum hazır zaten. Çalışmanızı dilediğiniz gibi boyayabilirsiniz çocuklar. Farklı ebatlardaki kutular içine de bu eğlenceli parkuru hazırlayabilirsiniz. Gelin birlikte benim daha önceden hazırladığım bu parkuru keşfedelim. Eminim sizler de arkadaşlarınız veya ailenizle böyle bir çalışmayla çok eğleneceksiniz. Şimdiden herkese iyi eğlenceler.